Nuray Babacan, altı Eylül iki bin yirmi dört, Gazete Pencere. Erdoğanlı Erdoğansız hesaplar. A K P'nin Kader Kongresi. Yoğun gündem arasında çok dikkat çekmese de A K P'nin yeni kongre süreci ve takvimi şimdiye kadar yapılanlar arasında en önemlisi. İlçelerden illere kadar yenilenecek tüm delege ve kadrolar partinin iki bin yirmi sekiz seçimlerine dönük kaderini belirleyecek. Bırakın yeni dönem milletvekili adaylarını belirlemeyi, belki de genel başkan değişimi yapacak kadro bu kongrede oluşacak. Hemen akla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın partisinde onun isteği dışında bir gelişme yaşanmayacağı gelebilir. Ama siyasette yirmi dört saat bile uzundur derler. En geç iki bin yirmi sekizde yapılacak genel seçimler öncesinde partide yaşanacak her gelişme çok önemli. Partilerin her an olağanüstü kongre toplama imkanı olsa da aynı kadro bu konuda da söz sahibi olacak. O yüzden bu kongre partinin yaptığı diğer hiçbir kongreye benzemeyecek. altı ay sonra yapılacak kongrede oluşacak kadrolar sonraki yıllarda Erdoğanlı Erdoğansız partinin geleceğini belirleyecek. Yeni yol haritası mı? Yeni yüzler mi? Partiye bambaşka bir yol mu çizilecek? Yıllar boyunca yapılan hataların tekrarı mı? Sonun başlangıcı mı? Bütün bunlar önümüzdeki yılki kongrenin psikolojisini etkileyecek. Sonraki üç yılın siyasi tarihinde önemli bir kavşak olacak. Bu analizlerin nedeni A K P yönetiminin kongre takvimini resmen açıklaması. yirmi bir Eylül iki bin yirmi dörtte beldelerden başlayacak süreç ilçe ve il kongrelerine doğru ilerleyecek. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde il kongreleri başlayacak. Oldu bitti derken tüm çalışmalar Mart iki bin yirmi beş tarihinde tamamlanacak. Ardından parti yönetimi büyük kongre tarihini açıklayacak. Parti sözcüsü Ömer Çelik'in son açıklamalarındaki en önemli mesaj, bu sadece mekanik bir kongre süreci olarak değerlendirilmemeli. Yeni dönemin, yeni ihtiyaçların siyasi ritmine göre neler yapılması gerektiği de bu sürecin içinde olacak sözleriydi. Dolayısıyla A K P içinde uzun süre siyaset yapan herkes bu kongrenin taşıdığı tarihsel anlamı çok iyi biliyor. Geçmişi biraz hatırlarsak, yerel seçimlerden sonra değişim ve normalleşme bekleyen çok isim, Büyük Kongre'nin bu yıl içinde yapılmasını istemiş, partinin mevcut yönetimi kongreyi iki bin yirmi beşe erteletmişti. Başarısız seçim sonuçlarından sorumlu tutulan parti yönetiminin değişimi ertelemesi birçok kişiyi kızdırmıştı. Genel merkez yönetiminin partinin bundan sonraki yeni yapısının oluşturulmasında söz sahibi olmak için manevra yaptığı iddia edilmişti. Saptamalar haksız değil. Daha önce de kaleme aldığımız gibi A K P'nin yeni kongresinde oluşacak kadrolar olası bir erken seçimde söz sahibi olacak, listeleri belirleyecek, kabine ve belediye başkanlığı ile ilişkilerde etkili olacak. Çünkü bu süreç Erdoğan sonrası güç dengelerinin nasıl oluşacağını da gösterecek. Delegeler her zamankinden daha önemli olacak.
Parti yönetiminin eleştirilere yanıtı var. Daha önce de aktardığımız gibi onlar bu yıl kongre yapılsaydı iki bin yirmi sekiz yılına kadar yeni bir kongre sürecine girmemiz gerekirdi. Seçim öncesinde kongre tartışmaları bizi olumsuz etkiler. Bu nedenle kongreyi iki bin yirmi beş yılında yaparsak yeni vitrin ve yeni kadro AK Parti'yi iki bin yirmi sekiz seçimine götürür. Zaten seçimlerin öne alınması ihtimali de yüksek. Bu nedenle iç tartışmalar kongre tartışmalarını iki bin yirmi beş yılında bitirip önümüze bakmalıyız yorumu yapıyorlar. Yukarıda sıraladığımız gibi bu süreç A K P'nin siyasi tarihi açısından çok önemli. Dolayısıyla ülkenin geleceği açısından da kavşak sayılır. Seçilecek kadrolar çok şeyin mesajını verecek. A K P eski tas eski hamam mı gidecek yoksa ciddi bir yol ayrımına mı gelecek? Herkes görecek. Nuray Babacan.